Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere nasıl sadece reklam izleyip anket doldurarak haftada 3000 liraya yakın para kazandığımı bu video içerisinde sizlere göstereceğim. Videoyu zaten çok uzun tutmayacağım. Zaten aşağıdan videonun süresini görüyorsunuzdur. 5-6 dakika civarı bir video. O yüzden atlamadan dikkatli bir şekilde izleyin. En ince ayrıntısına kadar göstermeye çalışacağım. Belki bu sistemi önceden kullanan arkadaşlar olabilir. Onlar da bu videoyu saniyesinden saniyesine kadar izlesinler. Çünkü aşağıda çok fazla yorumlar birikiyor. Hepsine cevap vermeye yetişemiyorum bazen. O yüzden videoyu tamamen izlerseniz nasıl bir video başından bu kadar fazla satoshi kazandığımı da öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar ilk başta açıklamadaki vereceğim linkten kayıt oluyorsunuz. Benim linkim Premium Link diye geçiyor. Çünkü bu siteye Türklere erişimi sağlayan ilk Türklerden birisi benim. O yüzden benim linkimle kaydolduğunuz zaman %20 ekstradan kazanç elde edebiliyorsunuz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Şu anda ekranda benim linkim gözüküyordur. Açıklama kısmı ve yorumlar kısmı linkim mevcut zaten. Peki buradan nasıl para kazanacağız arkadaşlar? Burada iki farklı metodumuz var. Birisi reklam izleyerek, birisi anket doldurarak. İlk başta reklam izlemeyi göstereyim ben sizlere. View Ads bölümünden Surf Ads bölümüne giriyoruz. Buraya girdikten sonra arkadaşlar karşımıza böyle bir sürü sayfalar geliyor. Bu Satoshi sitenin para birimi arkadaşlar. Bu Satoshi'leri en sonunda TL ya da dolara çekiyoruz. Bunu papara üzerine aktarabiliyoruz. Mesela bize diyor ki arkadaşlar işte 60 saniye sitede dolaş 755 Satoshi vereyim. Yani 755 Satoshi 0,22 dolar yapıyor. Yani şimdi 0,22 dolar diyerek geçmeyelim. Çünkü bu da yine para ediyor. Yani 60 saniyede 6 TL para kazanmış oluyorsunuz. Hani sadece 60 saniye bir sitede dolaşacaksınız ve bunun karşılığında arkadaşlar 6 liraya yakın para kazanacaksınız. Ve bunlardan bir sürü var. Hatta 4. sayfaya kadar gideyim. Gördüğünüz gibi burada bir sürü var. Sadece buna bir kez basıyoruz. Bastıktan sonra arkada bir tane site açılıyor. Ana sayfamızda da burada bir sayaç ilerliyor. İsterseniz bunu telefonunuzdan, isterseniz bilgisayarınızdan yapabilirsiniz. Video sayfa süresi tamamlandıktan sonra Satoshi'miz hesabımıza geçiyor ve artık arkadaki siteyi kapatabiliriz. Bir diğer metot ise Offers bölümü arkadaşlar. Offers bölümü nedir? Burası anket doldurarak para kazanma bölümü. Burada bir sürü anketler var. Anket dışında şunlar da var arkadaşlar. Sizlere diyor ki bu uygulamayı indirirsen eğer diyor sana 5000 Satoshi veririm diyor. Bunların hepsi zaten burayı araştırırsanız bu butonları oradan görebilirsiniz. Ama benim önereceğim olan şeyler arkadaşlar Time Wall kısmı. Çünkü %50 artıdan puan veriyor. Sonra AYT diye bölüm vardı. AYT Studio diye bölüm var arkadaşlar. Burası da çok önemli ve çok kazandıran bölüm. Ve BitLabs, bir de arkadaşlar bu kısım çok fazla kazandırıyor. Burada size anket veriyorlar arkadaşlar. Bu anketleri nasıl yapacaksınız? Bu anketleri şu şekilde yapmanız gerekiyor.
Arkadaşlar anketlerde sizin yaşınızı soruyorlar. Siz yaşınızı 30 ila 40 civarında bir yaş olarak girin. Hani bu videoyu izleyen kişi 16 yaşında olabilir, 18 yaşında olabilir ya da daha küçük bir arkadaşımız olabilir. Hepiniz arkadaşlar 30 ila 40 yaşı arasındaki herhangi bir yaş grubunuzu kendinize seçin ve ona göre anketleri doldurun. Çünkü bu anket veren kişiler aradıkları yaş aralığı genelde 30 veya 40 arasında. O yüzden sizler de yaşınızı o civarlarda gösterip hem anketiniz sonlanmamış olur hem de sonuna kadar ilerleyip Satoshi'nizi kazanabilirsiniz. Tabii ki de buradaki ana etkenlerden birisi benim linkimle kaydolmanız daha fazla kazanç elde etmenize yardımcı oluyor. Bunu bastıra bastıra söylüyorum ki çünkü videolarımın altında soruyorlar sen nasıl bu kadar fazla kazanıyorsun diye. Bir de arkadaşlar şöyle bir detay daha var. Bunu da hemen geleyim. View Ads bölümünde gördüğünüz gibi 700'ler, 600'ler, bazı 2 satoshi'ler falan dönüyor. Bu 700 satoshi'leri açmanız için de benim linkimle hesap açtıktan sonra 200'e yakın satoshi kazanıyorsunuz. Ve sayfayı bir kez yenileyip hesaptan çıkıp giriş yaptığınız zaman artık View Ads bölümünde siz de 800-700 satoshilerde video izleme başına kazançlar görebilirsiniz. Ama ilk başta benim linkimle kaydolduktan sonra 200 satoshi tamamlamak, o da zaten çok basit bir şey. Herkes tamamlayabilir bu videoyu izleyen. Hani gözü kapalı bile tamamlayabilir. Benim sitede yaklaşık şu anda 752.376 satoshim var. Bu da 221 dolar yapıyor. 221 dolar. Bu ise arkadaşlar 6185 lira yapıyor. Ben bunu çekeceğim. Bunu 1 milyon yapmaya çalışıyorum. 1 milyon yapıp ayrı bir video çekeceğim sizlere. Video